Yeah. Uh, uh. Nefesin olur, sarar içini, gelecek olur bu ormancı. Havasını çek, yeşilini sev, hepimiz için bu ormancı.
Cumhuriyetimizin çocuklarıyla biz inşallah birlik ve beraberliğimiz içinde nice yüzyıllara dağlara fidan dikmeye çıkacağız.
Gelecek olur bu ormancı. Havasını çek, yeşilini sev, hepimiz için bu ormancı. Ağaçlara, köklere de kardeştir toprakla.
Dağlara bölücülük etmeye değil.
Elinde balta olan tek birine koklatmam. O kalleş ellerini çek bu yeşil üstünden, dalında güzeldir o. Tek bir çiçek toplatmam. Yeşil rengi başkadır, bu doğuştandır aşkımız. Vatan bizim evlerimiz, ağaçlarda şansımız. Ormanların farkı yok dalgalanan bayrakla. Ellerde fidanlar, yürürüz bu sancakla. Keyif için yaktığınız ateşleri söndürün. Attığınız plastikler masumları öldürür. Oysa hayat bizim, doğa bizim, korumalısın. Duman değil ciğerine, onu solumalısın. Başka bir vatan ne de başka bayrak var. Elinde baltalarla dolaşan o ahmaklar yarınını düşünmeden keser yakar çöp atar. Ormancılar savaşçı, onlar ise canavar. Nefesin olur, sarar içini, gelecek olur bu ormancı.